Tamam, şimdi ben sana bu iki tane kavram anlatacağım. Bir tanesi gerçek kendilik, diğeri ise sahte kendilik. Gerçek kendilik dediğimiz şey bizim kendimizi, varlığımızı hissetmemiz, kendi kimliğimizi, kişiliğimizi hissetmemiz, kendi karakterimizi, huyumuzu hissetmemiz. Ya ben varım, ben benim yani. Artılarım olabilir, eksilerim olabilir, yanlışlarım olabilir, doğrularım olabilir, değer yargılarım olabilir. Veya işte bir konuda ben şöyle düşünebilirim, böyle hissedebilirim, böyle duygularım olabilir, böyle davranışlarım, eylemlerim olabilir. Ama ben buyum yani. Ve ben isterim ki insanlar beni olduğum gibi kabul etsinler. Ben işte çok esprili olduğum için beni sevmesinler. Veya çok üzgün olduğum için, çok ondan sonra işte böyle öfkeli olduğum için bana farklı davranmasınlar isteriz. Anlatabildim mi? Ama bunu çoğu zaman yapamayız yani. Çoğu zaman birilerinin ne göre şekil alırız. Yani işte birileri kızmasın, üzülmesin, kırılmasın veya ondan sonra işte kendi içimizden bir şey gelir, yapmak gelir ve bir duygu gelir, hissiyat gelir ama kendi içimizden gelen bir duyguyu, düşünceyi, davranışı ondan sonra işte yapmayız. Bu nasıl olur biliyor musun? Bu her şeyde olabilir. Hayatın her alanında olabilir. Mesela bir yemek yerken olabilir. Lokantaya gidiyorsun, bir yemek yiyeceksin. Oraya girdin, işte ne yiyeyim diye karar veremiyorsun yani. İçinden ben ondan sonra işte kebap yiyeyim, ya şu buranın çorbası çok güzel, çorba yiyeyim, ya şurada bir kuru fasulye pilav yiyeyim diyemiyorsun. İçinden bir ses seni kontrol ediyor. Bunu yememelisin. Şunu yapmamalısın diyor. Ve oturuyorsun, etrafa bakıyorsun. İnsanlar ne yiyor diyorsun. Kendi başına yemek seçebilecek bir hissiyata kapılamıyorsun. Ve içinden bir şey geliyor. Bir şey yapmak geliyor. Ne geliyor? İşte bir yere gitmek istiyorsun. Hafta sonu gideceğim. Ondan sonra işte 2 gün Bursa'da gezeceğim. Veya işte dağa çıkacağım, kamp yapacağım. Geleceğim diyorsun. Ama bunu yaparken içinden bir ses seni durduruyor. Yapamıyorsun. Kendin için yapmak istediğin, keyif aldığın, mutlu olduğun bir şey yapamıyorsun yani. İşte biz yapamadığın şey aslında bir sahte kendilik oluyor. Sahte varlık oluyor. Şimdi <clears throat> peki insan neden sahte olur? Gerçek olmaz. Gerçek duygularını, düşüncelerini, davranışlarını yaşayamaz.
Şöyle olur bu. Şimdi ben bir çocuğum. Ve bir çocuk olarak duygularım var, düşüncelerim var, hissiyatlarım var. Ama benim duygularım, düşüncelerim, hissiyatlarım başkalarına göre normal değil. Kime göre normal değil? Anneme, babama göre, ebeveynlerime göre normal değil. O zaman ben ne yapıyorum? Onlara göre şekil almak zorunda hissediyorum kendimi. İnsan peki neden kendisine göre şekil almak yerine, kendi duygularını, düşüncelerini yaşamak yerine başkasına göre şekil alır? Çünkü bizim doğuştan getirdiğimiz bir hissiyatımız var. Doğuştan birine biz bağlanmak zorundayız. Bağlanmak zorundayız. Tabiattaki bütün varlıklar tek başına yaşayabilir. Bakım ihtiyaçlarını karşıladığın zaman, yeme, içme, barınma ihtiyaçlarını karşıladığın zaman, fizyolojik ihtiyaçlarını karşıladığın zaman bütün varlıklar tek başına yaşar. Ama insanoğlu olarak biz yeme ihtiyacımız karşılansın, barınma ihtiyacımız karşılansın, fizyolojik ihtiyaçlarımız karşılansın. Ama biz karşı tarafla bir bağ kuramazsak eğer, bize bakım veren kişiyle bir bağ kuramazsak eğer, onlara bağlanamazsak eğer yaşayamayız. Hayata tutunamayız yani. Bu bizim temel ihtiyacımız. Bağlanma ihtiyacı. Mesela bir kedi yavrusuna işte karnını doyur, sıcak bir yatak ver, işte şey yap, sonra belli bir yaşa kadar bak, sonra baktın ki bu ihtiyaçlarını karşılayabiliyor, doğaya sal, hayatını sürdürür. Ama biz insan olarak böyle değiliz yani. Mutlaka karşı taraftaki kişiyle bir bağlantı kurmak zorundayız, bağ kurmak zorundayız. Bu bağlanmayı gerçekleştiremezsek ölürüz. Zihnimiz gelişmez, beynimiz nörobiyolojik yapılanmasını tamamlayamaz. Ölmesek bile zeka geriliği olur. Zihnimizi gelişimini tamamlayamaz. Mesela bununla ilgili şeyler var. Geçmiş dönemde yapılan araştırmalar var. Mesela işte Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'da bir araştırma yapılıyor. Çocuk esirgeme kurumundaki çocuk yurtlarında birçok çocuk var. Bu çocuklar bir yaşına gelmeden birçoğu hayatını kaybediyor, ölüyor. Yaşayan çocuklar da birçoğu mental retardeli, yani zihinsel engelli çocuklar oluyorlar. Ya bu çocuk neden zihinsel engelli araştırdıkları zaman içlerinden bir tanesinin çocuğun diğerlerinden farklı olduğunu görüyorlar. Gelişim olarak daha iyi bir seviyede. Gelişim olarak iyi bir durumda bir çocuk. Bu çocuk neden diğerlerinden farklı araştırdıkları zaman bu çocuğun annesi otistik.
Ve diğer anneler, babalar savaşa gidip ondan sonra işte hayatlarını kaybettikleri için çocuklarıyla vakit geçiremiyorlar. Çocuk esirgeme kurumunda bakıma muhtaç o çocuklar. Ama bu çocuğun annesi günün belli saatlerinde geliyor, kucağına alıyor, pış pış diyor ve bırakıyor. Sadece bunu yapıyor. Ne oluyor? Çocuk anne arasındaki bağlanma ihtiyacı sağlandığı için işte çocuk zihinsel olarak gelişiyor ve hayata tutunuyor. Peki bağlanma dediğimiz şey nasıl gerçekleşiyor? Çocuğun doğuştan getirdiği beyninde ayna nöronları dediğimiz nöronlar var. Ayna nöronları. Çocuk kendi varlığını bilmiyor. Kendisini tanımıyor. Kendisini tanımayan, kendisini bilmeyen çocuk karşı taraftaki insanın yüz ifadesini okuma yetisiyle dünyaya geliyor. Nasıl? Ayna nöronları vasıtasıyla. Çocuk karşıdaki insanın yüzüne bakıyor. Annesi, babası, bakım veren kişinin yüzüne bakıyor. Eğer anne ona şefkatle bakıyorsa, merhametle bakıyorsa, ilgiyle bakıyorsa o çocuk kendisini değerli hissediyor. Sevilen bir varlık olarak hissediyor. Ve anneyle çocuk arasındaki 30 santimetrelik o şey, o nörobiyolojik yapılanma otomatikman çocuğun beynindeki ayna nöronlarını tetikliyor. Ve çocuk şunu hissediyor. Ben sevilen, değer gören bir varlığım. Ben bu hayata tutunmam lazım diye hissediyor. Ve bu ayna nöronları vasıtasıyla anne ile çocuk arasındaki bağlanma gerçekleşebiliyor. Annenin göz teması yani. Birincisi bu. Göz teması. İkincisi ten teması. Anne çocukta bir sıcaklık hissetmek istiyor. İşte çünkü vücut olarak üşüyor. Veya ondan sonra işte içinde böyle bir boşluk hissiyatıyla dünyaya geliyor. Veya işte o çocuk bir varlığa gereksinim duyuyor. Bir sıcaklığa gereksinim duyuyor. Bu sıcaklık kimde var? Bakım veren kişide, annede var. Eğer anne o çocuğu kucağına alıyorsa, o çocuğu sarmalıyorsa ve ondan sonra işte onu pışpışlıyorsa veya işte gergin olduğu zaman onun duygularını yetiştirici, sakinleştirecek olan o fiziksel teması kuruyorsa, ten temasını kuruyorsa annenin çocuk olarak olan bağlanmanın ikinci aşaması da gerçekleşmiş oluyor. Anlatabildim mi?
Hı.
Sonra Üçüncüsü,
Kamera şu an almıyor ama bu boyutu. Yani sıkıntı olur mu?
burayı mı almıyor?
Evet.
Tamam, sıkıntı yok. Üçüncüsü ses tınısı. Şimdi çocuk ağlar. Ağladığı zaman gazı vardır, onun için ağlar. Karnı açtır, onun için ağlar. Ve bir huysuzluğu vardır, onun için ağlar. Bir ağrısı vardır, onun için ağlar. Ama her ağlamanın farklı bir ses tınısı vardır. Ses tınısı vardır. Anne ile çocuk arasında bir uyum varsa, bir senkronizasyon varsa eğer, anne çocuğun ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir psikolojik yetiye sahipse eğer, anne çocuğun bu ses tınısından çocuğun neden ağladığını anlar. Ağlar, ha karnı acıktı der, karnını doyurur. Çocuk ağlar, ha bak çocuğun gazı var der, gazını karşılar. Gazını giderir. Veya bu çocuk ha huysuz, biraz pişpişlanma ihtiyacı var der, ağlar. Yani anne ile çocuk arasında bir senkronizasyon, bir uyum vardır yani. Bu uyum şey gibidir. Sirkteki iki cambazın işte akrobasi yapabilmesi gibidir. Sirkteki cambazlardan bir tanesi kendisini o kadar rahat bir şekilde atacak. Neden atacak? Karşıdaki insan elini tutsun diye. Karşıdaki insana elini tutacağından emin bir şekilde atlayacak, kendisini boşluğa bırakacak. Eğer karşı tarafın elini tutacağından emin değilse o boşluğa bırakamaz kendisini. Bıraksa bile düşer. Diğer akrobasindeki diğer eleman ise o eli tutabileceğinden emin bir şekilde elini uzatacak yani. Onların ikisi arasındaki eminlik, onların ikisi arasındaki uyum, senkronizasyon akrobasi yapmalarına neden olan şey. Şimdi anne de çocuğun ihtiyaçlarını karşılayan emin bir şekilde çocuğuna bakacak. Onunla ten teması, göz teması kuracak. Onun ses tınısına cevap verecek. Emin olacak yani. Çocuk da annenin ihtiyaçlarından karşılayacağından emin bir şekilde işte ortaya koyacak. Şimdi çocuk ağlıyor ama anne işte çocuğun gazı mı var? Karnı mı aç? Neden ağlıyor bunu bilmiyor. Veya çocuk ağlıyor, işte anne ne yapacağını bilmiyor. Psikolojik sorunları olabilir. Kayınvalidesiyle problemleri olabilir. İşte ruhsal anlamda kendini iyi hissetmeyebilir. Annesinden öyle görmüştür. Çocukluğundan beri çocuğa nasıl davranması gerektiğini bilmiyordur. Bu yüzden çocuğun ses tınısına cevap veremez. Çocuk da o uyumu yakalayamaz.
Veya çocuk da yeteri kadar yerinde ve yeterince göz teması kuramaz. Yerinde ve yeterince ten teması kuramaz. O yüzden bu çocuk anneyle muhtaç olduğu bağlanma ihtiyacını karşılayamaz. Yani ayna nöronları çocuğun aktif bir şekilde çalışamaz.
Hı hı.
Anlatabildim mi?
Evet.
O zaman şunu öğreniyoruz burada. İlk olarak şunu öğreniyoruz. Yani çocuğun bir bağlanma ihtiyacı var. Bunun için anneden aldığı bir enerjiye ihtiyacı var. Buna biz libidinal enerji diyoruz. Anneden bu enerjiyi almak zorunda. Bu enerjiyi alırsa ayna nöronları çalışıyor. Göz teması, ten teması ve ses tınısıyla anne ile çocuk arasındaki o bağlanma gerçekleşiyor. Anne çocuğa bir enerji vermek zorunda. Bu enerji çocuğun hayatta kalmasını sağlayan tek enerji. Bu enerji olmazsa çocuk hayatını sürdüremiyor, ölüyor veya zihinsel yetileri gelişmiyor, zeka geriliği oluyor. Biz diğer varlıklardan, diğer hayvanlardan, diğer mahlukatlardan farklı olarak bağlanmaya ihtiyacımız var. Yani anneden o libidinal enerjiyi alma gereksinimimiz var. Şimdi annenin kafasında bir çocuk varsa eğer, bu çocuk kilolu olmak zorunda. Bu çocuk akıllı olmak zorunda. Bu çocuk ders çalışmalı. Bu çocuk şöyle yapmalı, böyle yapmalı diye anne kafasında bir çocuk yaratmışsa eğer ve o çocuğa bunu empoze etmek için hayatını çabalar ve gayret gösterir.
Hı hı.
Ama çocuk hiçbir zaman annenin kafasındaki çocuk olmaz. Çünkü farklı bir varlıktır, farklı bir bireydir yani. Ve çocuk ne zaman gerçek kendiliğiyle kendisi için bir şey yapsa, bu annenin kafasındaki çocuğa uymadığından dolayı anne ne yapıyor? Çocuktan o libidinal enerjisini çekiyor. Göz temasını çekiyor. Yüzüne bakmıyor çocuğun. Surat yapıyor anne. Kötü bir çirkin suratla bakıyor. Kaşlarını çatıyor. Bakmıyor ya. O göz temasını esirgiyor. Yani o libidinal enerjiyi çekiyor.
Hı hı.
Veya çocuk annesinin istediği gibi çocuk olmadığı zaman anne ona sarılmıyor, kucaklamıyor. Fiziksel olarak git diyor, itiyor yani. Çocuğun muhtaç olduğu fiziksel enerjiyi, o libidinal enerjiyi çekiyor. Veya anne çocuğun kafasındaki çocuğu yetiştirmek adına çocuktan bir şey istediği zaman, çocuk bir şey yapmadığı zaman o çocuktan ondan sonra işte söylemleriyle işte ben seni sevmiyorum, sen başkasının çocuğu ol, ben senden küstüm diyerek o çocuktan libidinal enerjiyi çekiyor.
Şimdi bu çocuğun yaşaması için tek kaynak olan şey bu libidinal enerji.
Hı hı.
O zaman çocuk ne yapacak? Elinde iki seçenek var. Ya hayatta kalabilmek için o libidinal enerjiyi alacak ya da gerçek kendiliğiyle, kendi gerçek hissiyatlarıyla, gerçek duygularıyla işte ölecek gidecek. Yani bir araban var senin. Bu arabayı çok seviyorsun yani. Çok güzel bir araba. Tam senin istediğin gibi bir araba. Modeli, tipi vesaire filan. Ama bu arabayı binmen gerekiyor. O zaman ne yapman gerekiyor? Enerji alman gerekiyor, mazot alman gerekiyor, benzin alman gerekiyor. Değil mi? Yoksa bu arabayı binemezsin.
Hı hı.
İşte bizim de temel ihtiyacımız bu benzin. Bu enerji. Bu enerjiyi almak zorundayız. Eğer anneden bu enerjiyi alamadığımız zaman elimizde iki seçenek var. Ya sahte olacağız. Anneden bu enerjiyi alarak sahte bir şekilde hayatımızı sürdüreceğiz. Ya da gerçek kendiliğimizi ile hayatımızı sonlandıracağız ama buna mücadele edemediğimiz için ne yapıyoruz biz? Gerçek kendiliğimizi bir kenara bırakıyoruz. Sahte bir hayat seçiyoruz. Nasıl oluyor bu? Ben işte dünyaya geliyorum. Yani daha 40 günlük bebeğim yani. Karnım aç. Annenin memesini emeceğim. Annem beni emziriyor. Fizyolojik olarak karnım doydu. Karnım doyduğu için ne yapıyorum? Kafamı geri atıyorum. Midem yeteri kadar süt aldı. Ama annenin kafasındaki çocuk daha doymadı. Anne ne yapıyor? Annenin kafasında çocuk daha fazla emmeli. Kilolu bir çocuk olmalı. Konu komşu bu çocuğu emzirmesin dememeli. Veya işte kayınvalidesi nasıl sen bu çocuğa bakıyorsun dememeli. Bu çocuk daha fazla emmeli. Annemin kafasındaki çocuk. Annem ne yapıyor? Benim kafaya geri attığım zaman tutuyor memeyi ağzıma bir daha veriyor. Kendi kafası çocuğu yetiştirmek adına yani şey yapıyor. Ne yapıyor? Benim mücadeleye giriyor. Yani ten temasını, göz temasını ve ses tınısını ona göre veriyor yani. Ben o memeyi emdikçe beni seviyor.
Hı hı.
Ben o memeyi emdikçe şey yapıyor yani. Ben biraz daha büyüyorum yani. İşte bir şeyim var. Bir şey yapmak istiyorum. Bir oyun oynuyorum. Legolarla serdim. 1 yaşındayım. Legolarla oynuyorum evin içerisinde. Ama annenin kafasındaki çocuk Legolarla oynamamalı. Çünkü Legolar ondan sonra işte mikrop kapabilir, hastalık olabilir ve ondan sonra işte ne bileyim o çocuk şeylerle oynamalı. Kitap okuyacağım ben. Benim okuduğum kitabı dinleyecek. Ondan sonra işte zihni gelişecek. Kitap okuma alışkanlığı kazanacak. Annemin kafasındaki çocuk öyle. O zaman çocuk ne yapıyor? Annesini dinlemediği zaman, o kitap okuyup dinlemediği zaman, Legolara yöneldiği zaman anne onu küsüyor.
Surat yapıyor. O enerjiyi çekiyor. Çocuk ne yapıyor? O Legolardan vazgeçiyor. Annesinin kitabını dinlemek zorunda kalıyor. Ve bu çocuk işte yumurtayı sevmiyor. Annesi her sabah ona yumurta yediriyor. Çocuk ne yemek istiyor? Başka bir şey yemek istiyor. Ama annenin kafasında çocuk her gün bir tane yumurta yemeli. Çocuk yemediği zaman ne yapıyor? Küsüyor. Surat yapıyor. Kızıyor, bağırıyor, öfkeleniyor. Veya sarılmıyor, kucaklanmıyor. Çocuk da enerjiyi çekiyor. Çocuk ne yapacak? O enerjiye muhtaç olduğu için o yemeği yiyecek. Biraz daha büyüyor. Bir kıyafeti var. Okuldan kalkmış sabahleyin. İşte bir tane işte pantolonu var, lacivert pantolonu. Onun üzerinde kahverengi bir tane kazağı var. Onu giyiyor. Ama annenin kafasındaki çocuk o kazağı giyemez. Çünkü o lacivert pantolonla o kahverengi kazak yakışmıyor. Ya ben çok seviyorum bu kazağı. Babam aldı bana. Buna uymak istiyorum. Bunu seviyorum. Hayır. Ona yakışmaz. Annenin kafasındaki çocuğa uymadığından dolayı anne ne yapıyor? Libidinal enerjisini çekiyor çocuktan. Küsüyor, surat yapıyor. Yani çocuk her ne zaman kendisi için bir şey yapsa, gerçek kendiliği için bir şey yapsa ne yapıyor anne? O libidinal enerjiyi çekiyor. O çocukta ne oluyor? O libidinal enerjiyi alamadığından dolayı annesinin kafasındaki çocuk olmayı tercih ediyor. Sonra büyüdüğümüz zaman insanlar küsmesin diye, yani o göz temasını bizden çekmesin diye veya işte o fiziksel yakınlığı kurabilmek adına veya insanlar bize güzel sözler söylesin, güzel bir diyalogumuz olsun demek adına gerçek varlığımızdan vazgeçiyoruz. Arkadaşımızı üzmemek için çaba sarf ediyoruz. Halbuki üzmemek için çaba sarf ettiğimiz kim? Annemiz. Hep anne türevleri yapıyoruz etrafımızdaki insanları. Arkadaşlarımızı, öğretmenlerimizi, işte dostlarımızı, eşimizi, dostumuzu vesaire falan. Hep onların ondan sonra işte memnun etmek için çaba sarf gösteriyoruz. Aman surat yapmasınlar bize. Aman enerjilerini çekmesinler. Aman bir şeyler söylemesinler. Kırılmayayım, incinmeyeyim. O muhtaç olduğum enerjiyi her daim, her zaman alayım diye biz etraftaki insanları mutlu etmeye, memnun etmeye çalışıyoruz. Kendi duygularımızı, düşüncelerimizi, hislerimizi, gerçek kimliğimizi bir kenara atıyoruz. Neden? Çünkü çocukluk döneminde bizim kimliğimiz onaylanmadı. Varlığımız onaylanmadı. Bir birey olduğum, benim de duygularım olduğu, benim düşüncelerim olduğu, benim de fikirlerim olduğu hiçbir zaman işte kabullenilmedi. Ben hep annemi memnun eden bir çocuk oldum. Şimdi de etraftaki başka insanları memnun etmeye çalışıyorum.
Bir örnek verip bitireyim bununla ilgili. Bir danışanım vardı. Böyle anlatıyorum. İşte gerçek kendilik budur diyorum. Sahte kendilik budur diyorum. İşte gerçek kendilik şöyle gelişir. Sahte kendilik böyle oluşur diye anlatıyorum. Düşündü, bir anısına gitti. Dedi ki hocam dedi, ben dedi hep dedi bisikletim olsun isterdim dedi. Ama dedi kız çocukları bizim kültürümüzde bisiklete binmezdi. Aman kızlığın bozulur. Kız çocuğu bisiklete biner mi? Ondan sonra dediler. Hep ben böyle sokakta bisiklete binen erkekleri seyrettim yıllarca. Hiç bisiklete binmedim. Benim hiç bisikletim olmadı dedi. Aklıma bu geldi dedi. Sonra buradan çıktı. Çıkmış. Bisiklet sürmeyi de bilmiyor. Hayatta hiç bisiklete binmemiş. Altta bisikletçi iniyor. Oradan bisiklet alıyor. Parası da yok. Borçla alıyor. Kredi kartı taksit yaptırıyor. Alıyor. Alıyor bisikleti, bisiklet sürmeyi bilmiyor yani. Bu yaştan sonra bu araba değil ki özel hoca tutayım da sürmeyi öğreneyim. 40 yaşında kadın. Ne yapacak? Ondan sonra işte bisikleti de almış ama sürmeyi de bilmiyor. Arkadaşlar bana bisiklet mi öğret diyecek. Gitmiş okulun birine. Okulun böyle rampalar oluyor ya. Bu engelli rampalar oluyor. Merdivenden hemen yanında.
Hı hı.
Aha. O rampanın başına çıkıyor. Sonra oradan kendisini bırakıyor ve düşüyor. Kalkıyor. O bisikleti alıyor. Kolu bacağı, bu kolu falan yaralı. Kanıyor. Ezilmiş, çarpmış. Tekrar oraya çıkıyor ve oradan tekrar aşağı kendisini bırakıyor. Boşluğa bırakıyor. Hocam diyor, ben diyor oradan diyor çıkıp oraya kendimi bıraktığım zaman diyor, yokuştan aşağı kendimi bıraktığım zaman düşeceğimi biliyorum. Kolumun acıyacağını biliyorum. Ama hocam o nasıl bir keyif, bu keyif yani. O yokuştan aşağı giderken ki o bana verdiği keyif var ya, yani anlatamam diyor yani. Anlatamam diyor yani. İşte o nedir? Gerçek kendilik işte. Kendisi için bir şey yapıyor. Ve diyor belki diyor hayatımda 40 yaşına kadar mutlu olmadığım kadar diyor mutlu oldum diyor. İlk defa kendim için bir şey yaptım diyor. Bisiklet aldım ve bisiklete biniyorum diyor. Kendim için yaptım bunu diyor. Buna keyif veriyor verdiği bir şey. İşte biz de yaptığımız işlerden o keyfi alabiliyorsak eğer, ya kimse ne düşünürse düşünsün yani. Annem böyle düşünürmüş, babam böyle düşünürmüş, arkadaşlarım böyle düşünürmüş. Ya beni böyle tanısınlar, ben buyum diyebiliyorsam eğer, bunu gerçekten içimden gelerek kendim için o mutluluğu, o hazzı yaşayarak yapıyorsam, işte bu gerçek kendilik. Ama ben bunu birilerini mutlu etmek için yapıyorsam, birilerine libidinal enerjim kesilecek diye yapıyorsam eğer, o zaman bu sahte olan.
Biz istiyoruz ki insanlar gerçek olsun. İnsanlar gerçek kimliklerini bulsunlar diye bir terapi süreci yürütmeye çalışıyoruz. Oradan bisikletten kayarken ben düşeceğim. Ama ben buyum yani, mutluyum. Tamam. Aklına bununla ilgili bir soru geliyor mu?
Hayır, tamamen anladım her şeyi.
Hı hı.
Herhangi bir soru gelmiyor o yüzden.
Tamam. Kapatabilirsin kamerayı.